Merhaba arkadaşlar, Kutay's World'da Kutay ile birlikteyiz. Minecraft'a benzeyen çok başarılı oyun ISLANDS oyununu oynayacağız Kutay ile birlikte. Kutay tabletten oynuyor, ben bilgisayardan oynuyorum.
Bu konuyu kapatsak olur mu?
Hangi konuyu?
Şu tablet ve bilgisayar konusu.
Ama arkadaşlar bunu çok merak ediyor.
Çünkü çocuk
Bence de yani kapatsak olur. Bence problem yok.
kapatsak olur mu? Çünkü çocuklar hangimiz bilgisayardan hangimiz tabletten oynuyor diye daha öğrenemediler. O yüzden de bu konuyu kapatsak olur mu?
Tamam, bu konuyu kapattık.
Arkadaşlar babamın boyu çok uzundu, inanın bana.
Aynı zamanda
Gittik karakterini değiştirdi. Siz zaten gördünüz burada.
Omlet Arcade'den de yayın yapıyoruz. Oradan da yorumlar atabilirsiniz. Abone olmak isterseniz memnun oluruz.
Niye bakmıyor?
Aşağı yukarı her akşam herhalde kayıt yapıyoruz.
Ne?
Belki ilginizi çeker oyunlarımız.
Arkadaşlar inek buradan çıkıp inmişti. Bir ara çıktı arkadaşlar şuraya. Tamam mı? Oradan çıktı. Bilmiyorum. Dün yayınımız falan çok uzun sürdü. Oyuna dalmışız herhalde. Yemek saati falan geldi. Biz oyuna hala dalıydık.
Evet, 1 saat 20 dakikalık neredeyse bir kaydımız oldu. Bayağı uzun esasında.
Arkadaşlar ben hiç fark etmedim. Çok mu oldu? Gerçekten çok oldu. Neyse hemen gidip babama bakalım. Baba bombanın istekleri gözükmüyor sanırım, değil mi?
Evet, birazdan ben de bağlanıyor olacağım
Ben sana attım isteği, gittim.
yayına.
Arkadaşlar yeni masa yaptım. Yeni masa çok da bir şey yaramıyormuş arkadaşlar.
Evet. Hangi masayı yaptığımı göster istersen.
Şu masa. Arkadaşlar görüyordur zaten envanterimde.
Acaba görünüyor mu?
Balta aldım. Balta aldım. Balta. Hop hop hop. Arkadaşlar bir ara ben taş kazma yaptım. Sizden gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum ama neyse. Bu arada ağaçlar dikmek kötü. Ağaçlar kesmek kötü bir şey arkadaşlar ama oyunda yararlı.
Evet, ağacı kestikten sonra çünkü şey veriyor hemen sana.
Arkadaşlar
Eğer ağacı kesersen hemen arkasında fidan veriyor bir tane. Dolayısıyla o fideyi tekrar dikebilirsin. Tekrar çalıştırabiliriz yani. Tekrar ağaç olabilir. Kocaman bir ağaç olabilir. Ağacı kesip yerine bir şey dikmezsek tabii çok çirkin olur. Hiçbir şeyi yok. Anlamı olmaz.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın bakın, gördünüz mü? Arı alıyor, ikisinden de arıyor, tamam mı? Arı alıyor, bala bal oluyor. Bal. Bal oluyor, bal bal bal. O yüzden bu çiçekleri etrafta bırakın. Çiçek istemiyorsunuz biliyorsunuz ama bal alabiliyorsunuz. O sizin sürecinizde arkadaşlar, iki tane bal kovanım var.
Balları topladıktan sonra onları kavanoza koyabiliyorsunuz ve orada saklayabiliyorsunuz.
Kavanozdan topluyorsunuz.
Evet.
Bakın burada hiç toplamamış. Bu hiç toplamıyor. Bakın bu çok çalışkan. Her yere gidiyor. Arkadaşlar biz buralara tohum ekelim, tamam mı? Daha çok olur. Değil mi?
Aynen öyle. Sonra onları satabilirsiniz.
Arkadaşlar şunu fark ettim. İnek bir şey yemiyormuş. Etraftaki çimenleri alıp yavaştan buraya atabilirsiniz. Zaten ihtiyacınız olmadığı şeyleri boşluğa atın. Sonsuza dek gelmez.
Şu anda ben şeye gidiyorum.
Ama yararlı.
Kutay, köye gidiyorum. Gelmek ister misin?
Dur gelirim.
Yok bakalım. Gel bakalım köye gel.
Çiya diye göre geleceğim.
Yo!
Çiya.
Evet.
Sırtımı aramış ya.
Köye geldik. Bakalım burada geçen akşam burada pek çok şey paylaştılar. Patates atıyorlar, elma atıyorlar, ağaç atıyorlar, tahta atıyorlar, pek çok şey atıyorlar.
Allah! Deri. Baba. Baba.
Biz şimdi atarlarsa diye burada bekliyoruz ama
Baba.
bilmiyoruz.
Baba.
Efendim, efendim, efendim babacığım.
Çok güzel bir haberim var.
Ne olmuş?
Sende tahta kılıç var mı?
Var.
Var. Bende de iki tane vardı. Sana verecektim ama vermeyeceğim de.
Vermene gerek yok. Teşekkür ederim. Benim bir tane kılıcım var. Zaten ara ara görevler veriyor. Görevlerde de kılıçları yapmak zorundayız. Aksi takdirde yapamıyoruz.
Ben senin görevine gitmek istiyorum baba.
Bak mesela bak şişe atıyor bu çocuk.
Şişe at. At şişe.
Attı biraz önce, ben bir tane aldım. Boş şişe. Bu boş zehir şişelerini nasıl alıyorduk? Küçük bir yaratık var. Onu yok ediyorduk galiba, değil mi?
Aynen. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar ben bambu toplayamadığım için babam 204 tane bambu toplamış.
Evet, ben bambuları topladım.
Yok ya. Evet tamam.
Ben bambu topladım. Herkes bize burada bir şeyler dağıtıyor. Biz de onlara bambu dağıtalım istiyoruz. Değil mi?
Hatta at gitsin.
Biz de bambu dağıtalım istiyoruz.
Dağıt. Ama olduğun yere dağıtma.
Bakalım deneyelim mi şansımızı?
Olduğun yere dağıtma.
Neredesin Kutay? Gel. Ben sana atayım, sen bana at. Bak böyle ilginç bir şey yapalım.
Hayır ya. Dur.
Orada mısın? Hop attım.
Dur bekle. Hoppa.
Ama öyle direkt atma işte, böyle etrafta koşarak at.
Atıyorum şu anda bambuları atıyoruz.
<laughs> Millet geldi.
Her yere bambu atıyoruz. Bambu atıyorum her yere. Bütün hadi çocuklar, hadi çocuklar alın bakalım bambuları.
<laughs> Ben de alırım arkadaşlar.
Biz bambu kralıyız. Bambu.
Ama neyse bana da bedava mı? Tamam bu kadar yeter baba.
Tayland'da bambu.
Abartmadım mı? Dur bekle, abartmadım mı? Abarttım mı?
Abarttın mı?
Abarttım tabii ki de.
Bambu kralı.
Ama gerisini bana verirsin.
O zaman bu kadar çok bambu attığımıza göre etrafa
Ben bir soluklanacağım. Arkadaşlar bu arada videomuz bittiği zaman bunları keşfettim. Bakın dur.
nereye keşfettin? Nereye gittin ki?
Göstereyim.
Madamak, madamak yapıyor benim adamlarım. Nereye gidiyorsun?
Kılıcını al yanına.
Aldım kılıcımı yanıma.
Belki korkarsın, gel.
Geldim. Nereye gidiyoruz?
Bak.
Geldim.
Orada gök taşı gördüm. Gördün mü sen de?
Gördüm. Bir tane göktaşı var.
Gök taşıya bakın. Çok ilginç.
Bunlar her yerde duruyor. Bunlara saldıramıyorsun ama.
Hayır bak bir tane de mağara buldum şurada.
Bir şey deneyeceğim Kutay. Bir saniye alabilir miyim?
Bu mağara güzelmiş ya.
1. Olmadı. 3. Aa, bunların hiçbiriyle vuramıyoruz buna. Mağara nerede? Kaybettim seni Kutay.
Bir mağara burada.
Gördüm seni. Gel.
Mağaranın ucu direkt bayrağı falan çıkıyor. Gel.
Gel bak, geldim bakalım nereye gidiyoruz?
Mağaranın ucuna kadar.
Oo, burası çok ilginçmiş. Keşke Minecraft'ta olduğu gibi buraya da bir şey koysalar değil mi? Işık. Aa bak ne güzel, çocuk elinde şeyle geliyor.
Dur bekle.
Işıkla geldi. Harika. Nereye çıkacağız? Çok merak ediyorum şu anda.
Dur bekle, benim de ışığım var. Benim daha iyi ışığım var.
Aa, bir yere çıktık. Nereye çıktık?
Bak ışığıma bak baba.
Dağın öteki tarafına çıktık. Şöyle tepede duralım.
Baba ışığıma bak.
Kutay, bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Aynı yere çıktık. Değil mi? Arka tarafına çıktık. Döndük dolaştık, aynı yere çıktık. Çok ilginç oldu bu durum.
İstersen şöyle diplere batalım.
Bum bum bum.
Bir şeyler toplayalım.
Ne topluyorsun sen?
Babam şu anda benim videomu izliyor arkadaşlar bilgisayardan. Böyle ikisinden birden uğraşıyor.
Evet. Biz evet, bir yandan yorumlara bakıyorum. Çünkü yorumları takip ediyor olmamız lazım. Arkadaşlarımız bize ilgili yorumlar yazabilirler. Bizle beraber oynamak da isteyebilirler. Bizle beraber oynamak isteyene bambu veriyoruz. Oyunda olan bambulardan geliyorsunuz yanımıza, hemen bambuyu veriyoruz.
Bir sessizlik oldu arkadaşlar.
Evet, bir sessizlik oldu. Herkes ağaçlar değil, kristalleri kesiyor, demir topluyor.
Dur ben konuşuyorum. Ne satıyorsun? Ben de bunlardan yok.
Ben geçiyorum. Bambu cennetine gidiyorum şimdi. Birazcık daha bambu toplayalım. Gelecek arkadaşlara, gelen arkadaşlara bambulardan vereceğim çünkü.
Cennet.
Bir sürü bambu toplamam lazım benim.
Bu arada alttan kesersen senin için daha iyi oluyor.
Biliyorum, biliyorum. O zaman çok güzel oluyor. Hepsini toplayabiliyorsun.
Ben bunu senden önce keşfettim.
Doğrudur mutlaka. Çünkü oyunu sen o çok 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 oynuyorsun.
Oyunu çok oynadım arkadaşlar.
Hoppa.
Babama da öğreteceğim. Daha öğrenme aşamasındasın değil mi?
Tabii.
Bazı şeyleri bilmiyor. Bazı şeyleri biliyor.
Ama
Mesela o kertenkeleyi bilmiyordu. Şu akreplere gideceğiz.
akreplere mi gideceğiz? Akrepten.
Aynen, akrep seni bir sokuyor var ya.
Akrep niye be ya?
Ölüyorsun.
Ya niye öldüreyim kendimi şimdi durduk yere?
Akrep çok güçlü.
Tamam da akrep, Allah Allah. Çok garip. Çocuklar, akreplerden uzak durun. Akrepler çok mantıklı değil.
Ben bu haritaya bakacağım.
Hangi haritaya?
Dur bekle. Savaşalım.
O geliyorum.
Hadi gel.
Bunlar neydi? Jelibon muydu? Bir şeydi bunlar.
Bunlar çok saldırgan biliyor musun?
Neydi?
Çok kolay ölüyor ama çok saldırgan.
Kutay, bunlar neydi? Jelibon muydu?
Jelibon gibi aynı. Seni yemedim. Hop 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 hop. Ay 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 ay. Öldüm öldüm öldüm. Baba yardım et. Yardım yardım.
Aa Kutay, Kutay beni kimse kurtarmıyor burada.
Aa.
Allah. Tamam, ben birazdan öleceğim. Ne yapacağız şimdi Kutay burada?
Ölüyorum ben de.
Kaç o zaman. Benim durumum çok kötü.
Benim durumum biraz iyi.
Arkadaşların yorumlarına bakmak istedim. Yorumlara bakarken jelibonlar bana saldırmış. Bu hain çirkin jelibonlar. Tekrar canımız geliyor mu Kutay?
Yemek yersen geliyor.
Allah Allah, nasıl yiyorum onu da? Tamam. Nasıl yiyorum mesela bunu?
Kızını var diye keki verme.
Nasıl yiyeceğim bunu? Burada mesela patates var.
Hep
Nasıl yiyeceğim?
B, X, A, C, C, X, A, B, B.
Uyduruyorsun şu anda.
<laughs> Aynen uyduruyorum. <laughs> Şarkı söyledi baba.
Demek ki bilgisayardan oynamak çok zor oluyor.
İnan bana tabletten daha kolay yiyorsun. Bir üstüne basıyorsun yiyorsun.
Öyle mi? Ben de deneyeyim mi?
Annem.
Yiyemedim.
O bir şey değil demek ki.
Patates ya nasıl yemem? Patates yenir. Patates güzeldir.
Ama patates olduğunu bilmiyorum.
Eyvah Kutay, ben bir sonraki haritaya geçiyorum. Belki burada bir şey var. Burada da garip garip başka şeyler var. Şuradayım, kenarda hemen bekleyeceğim seni. Bu arada durduğumuz yerde nasıl yemek yiyeceğimizi bulmaya çalışalım. That's one hot potato.
Hep burada
Allah Allah, yiyemedim ben bunu. Nasıl yiyeceğim bunu ben?
Wolf Fall Core K. Envanter kontrol edelim. Arkadaşlar.
Patates yenmiyor. Çok garip ama yenmiyor.
Demek ki bu oyunu yıllar oynamak gerekiyormuş. Eğer ben bir bulabilirsem eğer.
Neyi? Allah Allah. Gerçekten yenmiyor.
CC atsana.
He?
Atsana B B X A C C C.
Anlamıyorum.
Arkadaşlar oyundakilerin bazıları Türk olmayabilir.
Kutay bir şey söylüyor ama anlamıyorum. Acaba ben tekrar gelsem
Ay bakabilirim.
ne yapıyorsun?
Böyle dayı bakabilirim. Benim. Allah dur. Arkadaşlar eyvah oyun takıldı arkadaşlar. Oyun takıldı ya. Böyle reset attım. Attım, resete gitti.
Ya buradaki adam da bana kılıçla saldırıyor. Niye acaba?
Arkadaşlar program oldu. Video başlatıp bir video girip tekrar girelim mi?
Galiba Kutay takıldı burada. Bir saniye hemen bakıyoruz ne olduğunu Kutay'ın.
Hiçbir şeye basamıyorsun.
Aa, gerçekten kilitlenmiş. Kutay'ın oyun kilitlendi. Reset karakter diyelim. Reset diyelim.
Reset dedim.
Aa demişsin, bravo. Evet, o zaman ben Kutay'ın yanına geleyim.
Video başlatıp
Ben Kutay'ın yanına geleyim. Bu yayınımızı burada bitirmiş olalım. Sonra farklı videomuzda yine bağlanalım. İstiyorsanız bu oyunu eğer istiyorsanız tekrar bağlanabiliriz.
arkadaşlar
Şu anda Kutay'ı arıyorum ben, nerede acaba diye.
şey yapalım bence. Bir jelibonların orada.
Jelibonların orada mısın?
Hı hı.
Jelibonları sevmiyorum.
Arkadaşlar burada videomuzu kes.
Çünkü bu
Arkadaşlar videomuzda bir sıkıntı oldu. Sıkıntı oldu arkadaşlar. Girmeye çalışıyorum. Ama olmuyor.
olmuyor.
Işık yaptım. <laughs> Arkadaşlar ateş böcekleri çok zor bulunuyormuş. Lütfen dikkat edin. Ben bir tane ateş böceği harcadım çünkü. Dikkat edin. Arkadaşlar bunun adı neydi baba? Bunun adı neydi? Bunun adı. Baba. Bunun adı ne?
Kömür taşı. Ama orada totem var.
Tamam. Totem. Totemden alıyorsunuz arkadaşlar. Ben birinden aldım totem.
Hoş geldin Rümeysa.
Rümeysa mı? Rümeysa bir kanal değil miydi?
Rümeysa şu anda bizi oyunumuzu izleyen bir arkadaşımız.
Hı. Arkadaşlar gerçekten bu ne ya? Durduk yere aşağı düştüm. Bu ne? <laughs> Bakar mısınız? Bambularım iki de bak, bambularım bu kadardı, bu kadardı, tamam mı?
Bakalım.
Bu kadardı. Şu kadardı. Ne kadardı ya? Yok şu kadardı. Boyu uzamış arkadaşlar. Buna sihirli. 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 Nerede? Neyse. Süper. Gerçekten süper bir oyun.
Şu anda bir kişi daha izliyor görünüyor.
Baba bunları nereden bulacak?
Rümeysa haricinde bir arkadaşımız daha var.
Arkadaşlar buraya adının İngilizcesini yazarsanız Roblox olanlarım.
Bu tür oyunları ailelerinizle oynayabilirsiniz. Gerçekten keyifli. Onlar oynamak istemeseler de açıklayın, anlatın. Çünkü ailelerle oynamak, ailenizle oynamak kadar daha keyiflisi olacağını düşünmüyorum.
Arkadaşlar şu anda bakıyorum. Sanırım ben bir şeyimi kaybettim. Kaybettiğimi bulmaya çalışıyorum.
Ne kaybettin? Ne kaybettin?
En önemli şeyleri var ya.
Arkadaşlar bundan daha önemlisi yoktur.
Harikulade.
Hayda.
Evet, Roblox gibi oyunları siz nerede oynuyorsunuz?
Kaybettiğim şey.
Nerelerde oynarsınız? Bilgisayarınızda mı, tablette mi, telefonda mı? Nerede oynuyorsunuz?
Nerede oynuyorsunuz?
Bizimle paylaşabilirsiniz bu bilgileri.
Arkadaşlar babamın bilgisayarından izliyorum. Kalabalığın arasına dalmış. Dur ben de dalıyorum. Rumlu konuştum.
Çok oldu. Çok oldu.
Oo, adam ne atıyor? 1 milyon para olur bunlardan.
Kutay şu anda bir şeyler buldu.
Ben bırakıyorsun. Bir dakika. Ne? Ne bakayım? Bakayım. Heh. Zümrütmüş. Heh. Attı, aldım. Arkadaşlar bu arada adamlar her bir tane daha attığında adam geliyor alıyor.
Ne alıyorlar onlar Kutay? Ben onu anlamadım ama.
Adam kılıç bıraktı.
Kılıç mı bıraktı? Tamam, çok güzel.
Anne 3 kılıcım oldu tahtadan.
Süper. İsteyen olursa bekliyoruz.
Size veririm arkadaşlar kılıcınız yoksa.
Minecraft gibi olan Islands oyununu oynamaya devam ediyoruz.
Ama bak sadece 2 tane verebilirim.
Hadi bak diyor.
Arkadaşlar isterseniz istek yolluyorsunuz, tamam mı? Biz sizi kabul ederiz.
Ve beraber oynayabiliriz.
Aynen. Arkadaşlar
Gelin beraber oynayalım.
kılıç istiyorum yazarsanız okuyacağım da. Kılıç istiyorum yazarsanız okuyacağım.
Ve kılıç göndereceksin.
Cemen. Cemen. Bu ne? Ne yazıyor?
Bana kılıç verebilir misin diyor. My Leos ama bize demiyor galiba.
Aynen. My Leo.
Tabii ki bizi izleyen arkadaşlara bunu vermemiz çok daha mantıklı diye düşünüyorum.
Bu adam.
Kim?
Bu adam. Kılıç verin diyor.
Ben sana karşılığında kılıç veririm, gel. Arkadaşlar normalde adamın kılıcı yokmuş.
Biz bir oyun daha oynuyoruz Kutay'la.
Ben de onu vereceğim.
O da çok eğlenceli.
Dur al. Şunu.
Özellikle köpek balıkları var değil mi? Balinalar var.
Neyse almıyor.
Balık oyunu. Bir sonraki sefer oyunda oynayabiliriz.
Bye bye.
Ben şimdi Kutay'ı şöyle yapalım istersen Kutay. Bizim köyümüzü gösterelim.
Ku ku d
Biz kendi kurduğumuz köyü gösterelim.
d d. Hangisiydi D ya? Bulamıyorum D'yi. Bye. Goodbye yazacağım. Goodbye yazacağım. Kutay yazmayacağım oraya.
Goodbye mi yazacaksın?
Aynen.
Tamam.
Goodbye ve görüşürüz.
Goodbye.
Goodbye.
See you da yazdık.
See you.
Şimdi ben seni davet ettim. İstiyorsan benim köye gidelim. Benim köy demeyeyim. Benim adaya gidelim. Adayı göstereyim arkadaşlara.
Goodbye selection.
Çum! Işınlan adaya. Geldin mi benim adaya?
Geldim.
Geldin.
Oh yeah.
Benim adaya gittik.
Yo.
Yo yo.
Yo. Yo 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 yo.
Yo. Geldik. Geldik. Şimdi
Dun, dun, dun. Arkadaşlar çok garip.
Kutay. Geldin mi?
İşte yollar mısın bana lütfen?
Sana yolladım lütfen. Ah, seni davet ettim. Gel bakalım. Şimdi Kutay'ı davet ettim.
Du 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 du.
Biraz şöyle göstermek istiyorum. Yeni de bir adamız oldu. Yeni adayı da gösterelim istersen.
Hadi gösterme.
Geldin mi?
Ya.
Yok.
Gelmedim. Hayır.
Gelmedin mi hala?
Hayır.
Niye? Şuradan ziyaret et diyoruz. Aa, niye gelmiyorsun? Geldin. Evet, tam da akşam oldu.
Bir kelime öyle. Akşam yemeğini yapalım mı oyunda?
Yemek yapamıyorum ama burada bir tane daha şey olması lazım.
Yapabiliyorsun.
Nerede? Göster.
Gel çalıdan böğürtlen al ye. Ay çalında böğürtlen yokmuş.
Böğürtlenleri topladım çünkü. Ama ben ballarımı falan toplamadım. Onları toplamam lazım.
Sen git ballarını topla. Bende kaç tane bal var?
Bilmem kaç tane bal var.
Bakayım arkadaşlar, şu anda kaç? Oo, 31 balım var. Çünkü ben her gün topluyorum ballarımı. Ne olur ne olur ne olmaz diye kontrol etsen de ben kontrol ediyorum.
Ciddi mi söylüyorsun sen? Ben etmiyorum. Bak, çok iyi bir şey yapıyorsun bu arada.
Ben her gün ballarımı kontrol ediyorum. Yetişmiş mi yetişmemiş mi? Ballar olmadığı zaman biraz bekliyorum. Gene geliyorum, hala olmuyor.
Ciddi mi söylüyorsun sen?
Aynen, bakıp geliyorum, bakıp geliyorum, bakıp geliyorum her gün.
Bu çok iyi bir şey bu arada.
Ballarımı
Ay! Aşağıya düştüm. Bu onun sesiydi. Ay diye.
Aa, senin çiçeklerinde bal yetişmiş.
Çok güzel. Onları mı topluyorsun?
Hayır. Birisi mavi, birisi sarı, birisi de kırmızı, birisi de inek.
Benim ama bir sorunum var şu anda.
<laughs>
Ne yazık ki benim taşa ihtiyacım var ki yeni adama yol yapabileyim.
11 taşım varmış.
Evet ama çok az benim taşım. Niye bu kadar az?
Bir yapı yaparsın.
Evet, şuradan hop hemen bitecek bu.
Yazı adı uzakmış. Arkadaşlar eğer bilgisayar...
Adı da çok uzunmuş, uzaktaymış.
Dur.
Allah Allah, olmadı bu, olmadı, olmadı, olmadı bu.
Alman değil. Kötü bir laf mı yoksa iyi mi?
Olmadının iyisi farklı bir şekilde söyle.
Olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Olmadı ama kötü.
Normalde öyle demiyoruz tabii. Olmadı diyoruz.
Ama olmadı.
Demiyoruz. Olmadı demiyoruz.
Aynen.
Allah, bir şey söyleyebilir miyim? Kutay.
Ben şu anda...
Bu hemen bir şey soracağım ben sana Kutay.
Aynen.
Bunlar yakalanmıyor mu? Ateş böcekleri.
Bu arada bizim aldığımız şeyler ne biliyor musun? Kiraz.
Ciddi mi söylüyorsun? Harika.
Aynen kiraz.
Bu ateş böcekleri yakalanmıyor mu Kutay? Merak ettiğim için söylüyorum. Ciddi mi söylüyorsun?
Hop. Emojilerden atalım. Tamam.
Allah Allah. Gerçekten yakalanmıyor.
Gel, ne yazdın? 31 kiraz.
O ne demek?
Gel.
Şuradan
Şunlardan bak.
Firewall Jar. Aa, bende bundan varmış. Bundan istemiyorum.
Bak bende ne var?
Ne var?
Fener.
Harika görünüyor.
Ama küçük.
Evet, harika görünüyor o.
Ben böyle olmasını beklemiyordum.
Fener.
Arkadaşlar ben geçen gün babamın tarlasını toplamıştım.
Evet.
Babam çok üzülmüştü. Ne üzülmüştü ama ya.
Hey, aman komik. Bu arada ben buraya toplamadım. Ben babamın bilgisayarında F tuşuna bastım. Gulup hepsini topladım. F'ye mi basıyorum?
Yok, F'ye basmıyorum. Esasında
Domatesini alabilir miyim?
Kutay F'ye bastığımı biliyor. Ne oldu? Harika. Evet, şöyle yapıyoruz şimdi. Güneş de çok güzel açıyor. İstiyorsan gel şurada ya da daha güzel nerede duralım? Şurada duralım. Gel yanıma bakalım babişkom.
Arkadaşlar videoya ara veririz galiba.
Evet.
Video arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Tabii tabii, söyle söyle.
Arkadaşlar videoyu kesiyoruz. Artık ne yapalım? Akşam yemeğinden sonra
Devam ederiz.
çekelim. Aynen.
Devam ederiz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kutay's World'deyiz. Kutay's World'de bizi izlemeye
Devam edin.
Devam edin. Yo, yo, yo.
Bambular da bitirelim.
Down, down.
<laughs> Arkadaşlar.